Merhaba, iyi günler. Bir periskop yayınıyla yine karşınızdayız. Bugün yalnız biraz farklı bir uygulama olacak. Soru ve yorumlara açık yapmayacağız. Ama soru ve yorumlarınızı Twitter'da benim hesabıma yollarsanız oradan Semih bana iletecek. Semih kaldığı beraber yayını gerçekleştirdiğimiz arkadaşım. Bunun nedeninin ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. Türkiye'de de oldu, önceki gün Türkiye'de de oldu. Çok kritik bir dönemden geçiyoruz ve biz burada sakin bir şekilde bir şeyleri tartışmayı hedefliyoruz. Ancak çok sayıda farklı kesimlerden insanlar bu olayı bu platformu, kendi propagandaları ya da memnuniyetlerini ya da öfkelerini dile getirme aracı olarak kullanmak istiyorlar. Bu, bu durumda bizim burada yapmak istediğimizin e, amacından sapmasına yol açabiliyor. E, bugünkü başlık olarak PKK ne yapıyor, HDP ne yapabilir başlığını seçtik. Aslında Kürt siyasi hareketi ne yapıyor, ne yapabilir e, diyebilirdik. Yalnız orada çok önemli bir sorun var. Bu hareketin en önemli unsuru olan lideri Abdullah Öcalan olan uzun bir süredir tecrit tarihinde yani hiçbir şekilde görüştürülmüyor onun görüşlerini uzun bir süredir kamuoyu bilmiyor. Yani Mart'tan beri diyebiliriz. Bilmiyor. Halbuki şu tarihte, şu günlerde, seçim sonrası atmosferde, seçim öncesi de öyleydi ama bu son yaşadığımız süreçte bu çok önemli. Birazdan neden önemli olduğunu tekrar ele alacağız. Şimdi dün yayın yaptık. IŞİD hedeflerine ulaşabiliyor mu diye ve o yayını yaparken IŞİD'in en büyük hedeflerinden birisinin savaşı, en azından PYD ile yürüttüğü savaşı Türkiye'ye taşımak olduğunu ve bunu büyük ölçüde başaramadığını özellikle HDP'nin konuda iyi bir performans gösterdiğini bir yeni bir 6-7 Ekim yaşanmasına izin vermediğini söyledik. Ancak yayından bir süre sonra HPG açıklamasıyla Ceylan Pınar'da öldürülen sab sabah karşı e, evlerinde birlikte yaşadıkları evde öldürülen iki polis memuru e, Okan Acar ve Feyyaz Yumuşa bunların öldürülmesi e, HPG tarafından üstlenildi ve Suruç'un misillemesi olarak, katliam misillemesi olarak takdim edildi. Daha sonra farklı farklı haberler gelmeye başladı. İstanbul'da ee, bir gece önce e, olmuş. E, yani dün değil, önceki gece olduğu söyleniyor. E, bir e, IŞİD'le bağlantılı olduğu iddia edilen bir şahıs öldürüldü. Bunu da YDGH adlı e, PKK'nın bir tür sivil yapılanması olduğu söylenen yapı üstlendi. E, ardından Adana'dan bir başka ölüm haberi geldi. Bu da bir Hüdapar çevresinden birisi olduğu söylendi. Bir başka haberdi. de Tarsus'tan geldi. O ama ölüm değil, yaralama olayı. Onun da Hüdapar çevresinden olduğu söyleniyor. Şimdi böyle bir atmosferde bu olay bir ölçüde IŞİD'le Kürt hareketi Türkiye'de savaşıyor havasının doğmasına yol açabilir. Ancak burada tabii çok önemli bir husus var. Kürt hareketi IŞİD'in saldırılarını hükümetle doğrudan irtibatlandırıyor hükümeti bağımsız olarak görmüyor. Üst hükümeti esas sorumlu olarak görüyor. E, nitekim Ceylanpınar'da iki polisin katledilmesi de bunun bir örneği. E, e, dolayısıyla IŞİD'de olacak olan bir e, Kürt hareketinin silahlı kanadından çatışmasının bir e, PKK-Devlet çatışmasına tekrardan dönüşme ihtimali çok mümkün. Hızla bu yaşanabilir. Nitekim ülkenin değişik yerlerinden, özellikle Güneydoğu'da bir takım haberler geliyor. Yol kesme, araç yapma gibi haberler de geliyor. Ya da kent merkezlerinde gece saatlerinde özellikle milislerle, güvenlik güçler arasında çatışma olduğu yolunda haberler, fotoğraflar, görüntüler geliyor. Bu olay aslında tam da IŞİD'in istediği olay bence. Çünkü IŞİD Suriye'de yenemediği Kürtleri gücünü kırmak için Suriye'de ve bir ölçüde Irak'ta Kürtlerle mücadelesini daha kolay yürütebilmek için savaşı bir ölçüde Türkiye'ye taşımak istiyor. Bunu yaparak ne elde edecek? Birincisi, Suriye'de ve Irak'ta IŞİD'e karşı savaşan Kürt grupların en önemli desteği Türkiye'den ve Kandil'den geliyor. Bunun da mümkün olmasının en önemli nedeni Türkiye'de belli bir süredir yaşanan çatışmasızlık ortamı. Ama Türkiye'nin tekrar bu çatışma alanına dönmesi halinde Kandil, Suriye'ye ve Irak'a eskisi kadar ağırlık verme şansına sahip olamayacak. Bir diğer husus, Irak'ta ama esas olarak da Suriye'de Kürtler IŞİD'le karşı mücadelelerini uluslararası koalisyonlar çok ciddi bir şekilde destek alıyorlar. İşbirliği içerisinde bunu yapıyorlar. Eğer Türkiye'de Kürt hareketi tekrar devletle çatışma noktasına girerse bu sefer uluslararası koalisyonun lideri olan Amerika Birleşik Devletleri Suriye'deki Kürtlere yönelik desteğini kesinlikle gözden geçirebilir. Bu o kadar eskisi kadar kolay olmayabilir. Özellikle IŞİD'e karşı mücadeleyle beraber Kürt hareketinin özellikle Kandil'in, PKK'nın uluslararası alanda imajının büyük ölçüde değişmekte olduğunu gördük. Bunun bir nedeni Türkiye'de çatışmanın olmamasıydı ama Türkiye'de çatışmanın tekrar olması halinde bu da büyük ölçüde değişecektir. Bir diğer husus, bu çok önemli, bunun altını ısrarla çizmek lazım. Işıkla irtibatlı olduğu düşünülen, varsayılan, tahmin edilen, bunun bilgisi gelmiş olduğu söylenen bir takım insanların yönelik saldırılar, doğru ya da yanlış, ne olursa olsun doğru ya da yanlış, Türkiye'de IŞİD'in güçlenmesine yol açar. IŞİD'in Türkiye'de zaten bir, belli bir kitle tabanı var ama henüz ulaşamadığı bazı yerler var. İşte bu tür saldırılar IŞİD'in önündeki o bariyerlerin kalkmasına yol açabilir. Özellikle Hizbullah çevresine yönelik 6-7 Ekim'de de oldu. IŞİD'e kızıp Hizbullah çevresine yönelik saldırılar gerçekleştirmenin IŞİD arasında hep belli bir mesafe kurmaya çalışan Hizbullah'ı iyice zor durumda bıraktığını söyleyebiliriz. Ve bu bir şekilde IŞİD Hizbullah'ın yakınlaşmasına da yol açabilir. Ya da Hizbullah kendisinin sırf kendisinin IŞİD e, IŞİD'e tabanını kaptırmamak için de olabilir. E, Hizbullah tekrardan PKK ve yakınlarına, yanlılarına yönelik 90'lı yıllarda olduğu gibi saldırılara girişmesine de yol açabilir. Bu da hiçbir zaman Kürt hareketinin lehine olacak bir şey değildir. Geçmişteki 90'lı yıllardaki Hizbullah çatışması sonuç olarak çok büyük darbeler indirmiştir. Bu her şey bir yana şu anda Suruç'ta IŞİD'in bir terör saldırısı yaşandı ve tüm Türkiye bunu böyle konuşmaya daha yeni başlamışken bunu bir IŞİD'in tek yanlı saldırısından IŞİD'le Türkiye'deki Kürt hareketinin savaşına, çatışmasına dönüştürmenin esas olarak IŞİD'in aynı olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Son olarak şunu söyleyeyim. IŞİD'in Adana Mersin, Diyarbakır ve son olarak Suruç bombalarının önemli bir boyutu Kobani'de, Tel Abyad'da ve diğer yerlerde yaşadığı bozgunun intikamını almaktı. Ama öyle büyük bozgunlar yaşadılar ki bu yaptıkları saldırıları, terör eylemlerinin hiçbirisi bu intikamı tam anlamıyla karşılayamıyor. Kolay kolay bunun yerini alamıyor. Yani onların misillemesi hiçbir zaman o yaşanan bozgunun yerini alamıyor. Aynı şekilde de Suruç'ta öyle büyük bir katliam yaşandı ki bunun misillemesi diye bir şeyin zaten teknik olarak mümkün olduğunu düşünmüyorum. Teknik olarak mümkün değil, politik olarak yanlış. Ee, bunun yerine tamamen işte bu noktada HDP meselesini konuşabiliriz. Normal olarak Kürt hareketinin IŞİD'e karşı mücadeleyi HDP üzerinden yürütmesi gerekir. di hala böyle bir şans var. HDP'nin bunu bir tamamen bir sivil cevap etrafında siyasi sivil legal alanda yaşanan bir cevap halinde örgütleyebilmesi durumunda Türkiye'de birçok şey değişebilirdi ve HDP'nin aslında böyle bir gücü var. 7 Haziran seçimleri HDP'ye bu gücü verdi ama HDP'nin bugüne kadar ki yaptıkları özellikle Suruç katliamından bugüne kadar yaptıkları tam olarak 7 Haziran sonrası, 7 Haziran'da elde edilen gücü tam olarak idrak edemediklerini bana düşündürtüyor. Buna katılmayanlar olabilir ama bence HDP hala 7 Haziran öncesi gibi davranıyor. Bunda tabi devletin, hükümetin, hükümet yanlılarının sorumluluğu çok büyük. Özellikle medyasının, Cumhurbaşkanı çevresinin, özellikle Cumhurbaşkanı kendisinin ve ona yakın olan siyasi iktidar içerisindeki Cumhurbaşkanı etrafında kümelenen medya ve diğer e, odakların başından itibaren Suruç Katliamını bir HDP ve Selahattin Demirtaş'ın üzerine yıkma çabaları var. Bu anlamda e, bunun da hiçbir şekilde yabana atmamak lazım. Bunun en son örneği dün e, şaşırtıcı bir şekilde benim açımdan en azından şaşırtıcı Bülent Arınç'ın söyledikleriydi. Bülent Arınç'ın herhalde siyasete veda ederken giderayıp böyle büyük bir hata yapmış olması herhalde kendisi için, kendisi bununla hatırlanacak olması gerçekten pek iyi bir şey değil. Yani neden HDP'liler yoktu şeklinde, niye ölmediniz şeklinde bir yaklaşım. Bunun üzerine uzun, uzun boylu durmanın anlamı yok. Çünkü ilk başta da neden oradaydılar diye soruluyordu. Şimdi de niye orada yoklar diye soruluyor. Ve HDP'ye ve Kürt hareketine Selahattin Demirtaş'a yöneltilen eleştirilerle, saldırılarla IŞİD'e yöneltilenlerin arasında dağlar gibi fark var. Bunun da etkisiyle HDP e, gerçek anlamda oynayabileceği rolü tam olarak oynayamıyor. E, mesela meclisi toplantıya çağırdılar. CHP'den destek istediler. CHP'den destek ilk başta gelmedi ama biraz önce gelen haberde CHP kendisi çağırdı. Kendisinin yeterli çoğunluğunda olduğu için CHP toplantı çağrısı e, gerçekleşecek, öyle gözüküyor 118 imza ile ve 29 Temmuz'da mevcut toplanacak. HDP'nin de katılımıyla oturup açılacağı benziyor. Normal şartlarda HDP'nin en azından Suruç etrafında e, CHP'yi yanına alarak, CHP ile önceden görüşerek bir takım adımlar atması daha gerçekçi olurdu. 7 Haziran sonrasının ruhuna uygun olurdu. Nitekim CHP'yi 7 Haziran'ın hemen arkasından itibaren CHP sonsuz kredi verdi HDP. En son meclis başkanlığı seçiminde de Deniz Baykal için oy verdiler. Ama burada önceden konuşarak CHP ile birlikte meclisi çağırmayı denemeyi nedense yapmadılar. Bu eskinin refleksleri olduğunu düşünüyorum. Biz çağrımızı yaparız, gelen gelir. Halbuki artık ee, bunun 80 milletvekili olan HDP'nin, %13 ile gelmiş bir HDP'nin yeni yöntemler e, geliştirebilmesi lazım. Bir diğer sorun, Kürt hareketinin IŞİD'i hükümetle doğrudan eşitlemesiyle beraber, yakın göstermesiyle beraber en azından, devletle temas imkanı hemen hemen iş kalmıyor. Bu da e, tamamen hareket alanını kısıtlıyor. Halbuki yakın bir zamana kadar yani 28 Şubat'a kadar en azından çözüm süreci üzerinden çok ciddi devletle hükümetle temasları vardı. Şimdi bu aldıkları pozisyon nedeniyle o temas imkanı kalmıyor. Ama bu olay Suruç katliamı son değil. İlk değildi son değil. Bunun devamı kesin gelecek. Ve burada hedef kesinlikle Kürt Hareketi, HDP başta olmak üzere ona destek veren çevreler olacak, onların faaliyetleri olacak. Dolayısıyla bu hareketin devletle sıfır ilişki üzerinden gitmesinin e, hiçbir yararı olmayacak. Kuşkusuz e, eğer siz bu saldırıların tamamen devletin bilgisi e, dahilinde hatta talimatıyla yapıldığına inanıyorsanız, o zaman diyecek bir şey yok ama öyleyse durum zaten bambaşka bir şey var ve o anlamda o zaman Türkiye geri dönülmez bir yere e, gelmiş olur. Şimdi hafta sonu bir yürüyüş yapılacağı söyleniyor İstanbul'da Barış Bloğunun yapacağı bir yürüyüş. Bunun da e, yayında şu anda bir şey söylemek istemiyorum demiştim. Yeni haber gelmişti geçen sefer. Şimdi baktığımda bunun biraz aceleye gelmiş olduğunu düşünüyorum. Burada da yine daha geniş Kesimleri toplamaya yönelik bir takım girişimler yapılmadan ilan edip çağırmak nereye kadar etkili olur? Umarım ben yanılırım. Umarım çok etkili, çok giriş katılımlı yeni kesimlerin de katılacağı bir faaliyet olur, bir gösteri olur. Umarım yanılırım. Yeni saldırılar ihtimalini tekrar e, vurgulamak istiyorum. Bu olay çok ciddi. HDP'nin üzerinde böyle bir yükümlülük de var. Bunun önleme yükümlülüğü de var. Devletle en alt düzeyde ilişki kurup yeni saldırıları bertaraf etmeye çalışmak gerçekten çok zor olsa gerek ama bunu hep akılda e, tutmak yarar var. Çünkü IŞİD burada bir yumuşak karın buldu. E, PKK'dan gelen misilleme iddiasındaki hareketler de tam IŞİD'in aslında elverişli bir zemin sunuyor bana göre. IŞİD sürdürecektir. Daha da şiddetli, daha çarpıcı eylemler yapmaya, saldırılar yapmaya, daha büyük hedeflere yönelmeye çalışacaktır. IŞİD gibi bir yapı için bu çok zor değil. Şunu soranlar olabilir. Peki IŞİD'e nasıl cevap verilir? IŞİD'in cevabı Türkiye'de sivil, Türkiye dışında askeridir. Türkiye dışında zaten Suriye'de, Irak'ta IŞİD'e karşı bir savaş var. Burada IŞİD'e karşı verilecek cevap geçenlerde YPG sözcüsünü söylediği gibi e, Cerablus'un alınmasıdır mesela. E, ama Türkiye'de kaç tane değişik yerlerde insanları e, IŞİD'le irtibatlı olduğu iddiasıyla infaz ederek e, öldürerek IŞİD'e bir cevap verilmiş olunmuyor. Tam tersine IŞİD'in istediği bir ortama zemin hazırlanmış oluyor. bir diğer husus, tabii ki çok önemli bir husus ki bu konuda çok teoride yapılıyor. Türkiye adım adım erken seçime doğru gidiyor. Erken seçim ihtimali çok güçleniyor. Özellikle de bu saldırıların HDP'ye oy kaybettirme ihtimali nedeniyle. Bu çok ciddi bir olay. HDP, yani şöyle bir mantık var ki ben de buna katılıyorum. %13'ün içerisinde HDP'ye tırnak içinde ödüş verilmiş oy oranı o kadar yüksek değil. Yani esas olarak HDP'ye oy verenler Kürtler, doğru. Bence buna katılıyorum. Dolayısıyla HDP'ye bu süreçte kızıp çekilenler, hepsi çekilse bile HDP yine %10'a aşağı deniyor. Ama şunu unutmamak lazım ya bu seçimde gelen, özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nden gelen Kürt oyları ortamın gerilmesi durumunda tekrardan kaçabilir. Bu çok önemli bir e, ihtimal. Bence bunu hiç yabana atmamak lazım. Soruları getirdi semi Öcalan'la ilgili noktayı sonra erteleyeyim. Diyarbakır'da yeni saldırı, iki polis yaralı. Birisi ağır yaralı deniyor. Evet, şaşırtıcı değil. Bu tür haberler gelmeye devam edecek herhalde. Çok kesin konuşuyorsunuz ama bombaların ışık tarafından patladığı kesin değil. Ya başka bir güç yaptıysa neticede bombalı saldırılar HDP'ye yaradı. Bakın, 11 Eylül saldırısı olduğu zaman Erkay'da yaptı dedim. Ben de çok kişi dalga geçti. 15-20 Kasım saldırıları İstanbul'da olduğu zaman Erkay'da yaptı dedim. Ben de çok kişi dalga geçti. Buna da IŞİD yaptı diyorum. Bana inanmayanlar var. İnanmayanlar inanmasın. Başkalarını dinlesin. Beni ciddiye almasın. Bunu IŞİD yaptı. Başka hiç kimseyim yapmış olma ihtimali yok. HDP yaradı falan diye bir şey yok. Ben Diyarbakır mitingindeydim. Eğer o Diyarbakır mitinginde HDP yöneticileri kitleyi sakinleştirmeseydi, o insanlar oradan diyelim ki emniyet binasına, vilayet binasına gitselerdi, kendilerince IŞİD'ci olduğunu düşündükleri insanların ev ve iş yerlerini bastalardı 6-7 Ekim gibi, HDP %13'ü zor alırdı. HDP o serin kanlılıkla oylarını arttırmış olabilir. Dolayısıyla bu tür provokasyonların hep böyle bir yönü var. Eğer Suruç olaylarının ardından, Suruç katliamının ardından Kürt hareketi serin kanlılığını korursa oyunu arttırır. Koruyamazsa oyunu azaltır. Sonuçta Kürt hareketinin serin kanlılığına bakarak eylemi onu yaptığını iddia etmek ee, neyse bu çok ağır bir şey söyleyecektim söylemiyorum. Böyle bir şey yok. Katile katil değil. Burada saldırganlar IŞİD'dir. IŞİD yapmadı, şu yaptı, bu yaptı gibi bazı gazetelerin yaptığı sözde komplo teorileri çok komik. Aynı 11 Eylül ile ilgili üretilen komplo gibi, 15-20 Kasım için üretilen komplo gibi ya da IŞİD'in kendisi hakkında üretilen komplo gibi. Devletin Kürtleri özellikle HDP'lileri koruyamadığı, korumak istemediği ortada. Peki Kürtleri kim koruyacak? Tabii ki kendileri koruyacak ama bunun yöntemi konusunda bir tartışma var. Kürtler kendilerini düzenledikleri faaliyetleri, parti binalarını, dernek binalarını şunu bunu, önemli kişilerini bir şekilde kendi imkanlarıyla korumaları daha dikkatli olmaları gerekiyor. Kendilerinden başka güvenecek kimse olmayabilir. Ama bu kendini koruma iddiasıyla başkalarına saldırma anlamına geldiği zaman işin rengi değişiyor. Burada çok ince bir nokta var. Bu noktayı kaçırdığımız anda haklıyken haksız duruma çok kolay düşebiliyorsunuz. 6-7 Ekim olayları başta olmak üzere son birkaç senedir kritik olaylarda müdahale eden Öcalan bu süreçte de olumlu anlamda bir katkı veremelirdi. Evet buradan Öcalan'a geçebiliriz. Tam da sorun burada. Devletin Öcalan'ı bilinçli bir şekilde devreye sokmadığına inanıyorum. Çok yanlış bir şey yapıyorlar. Bu Öcalan'ın devreye girmemesi Kürt hareketin aleyhine olabilir ki öyle, şu aşamada öyle. Özellikle Kandil'le HDP'yi baş başa bıraktı ve burada bir takım sorunlar yaşanıyor kaçınılmaz bir şekilde. Ama Öcalan devreye girip bir şey söylerse herkesin uyacağı şey olur bu. Devlet buna izin vermiyor. Buna izin vermemesinin çok yanlış bir strateji olduğunu düşünüyorum. Bu yanlış strateji sonucunda Kürt hareketi bir şeyler kaybettirebilir devlet. Ama en büyük kaybeden Öncelikle devletin kendisi ama tüm Türkiye olacaktır. Bunu ne zaman idrak edecekler merakla bekliyorum. Ama şu haliyle gördüğüm kadarıyla devlet Öcalan girmesin, Kandilli HDP e, ne yapıyorlarsa bakalım yapsınlar. Bu arada da IŞİD yapabildiği kadar verebildiği kadar zarar versin yaklaşımıyla Türkiye hiçbir yere varamaz. Bu ortamda Türkiye'yi erken seçime soktuğunuzda. Tekrardan tek başına idare gelseniz bile bu kadar kaosa sürüklenen bu kadar e, kötü bir laf kaosa ama bu kadar gerginleşen bir Türkiye'yi yönetmek kolay olmayacak. Türkiye'nin artık Kürtleri dışarıda tutarak kriminalize ederek terörize ederek e, atabileceği tek bir adım bile yok. Türkiye'nin artık geriye dönme ihtimali kalmadı. Bunu öncelikle ülkeyi yönetenlerin kavraması gerekiyor. Son bir nokta, eğer ihtimali giderek azalan CHP-AKP koalisyonu gerçekleşirse ki bugün Yeni Şafak'ta Kemal Kılıçdaroğlu manşetten röportaj vermiş, Mil Gülsüm ve Abdülkadir Selvi yapmışlar. E, yıllardır hani böyle bir başımıza taş yağacak olayı gibi. Ama çok e, olumlu mesajlar var, çok yumuşak mesajlar var ama Kılıçdaroğlu bir yerde erken seçim ihtimalinin çok yüksek olduğunu bu röportajda da söylemiş. Böyle de bir durum olduğunu vurgulamak lazım. Evet, yayını burada noktalıyoruz. Bu yayında soru ve yorumlarınızı alamadık. Ama yarın sürüyor değil mi? Yarın saat 11'de son anda bir değişiklik olmazsa onu da buradan duyurmuş olayım. Hollanda'da selefilerle doğrudan çalışma, araştırma yapmış olan bir e, sosyal bilimci Ahmet Yükleyen'le burada e, bir söyleşi yapacağız. Kendisiyle Selefileri, Selefiliği ve Türkiye'deki e, Selefiliği ve tabii ki IŞİD'i konuşacağız. Bugün Twitter'da onunla yapılmış olan bir söyleşiyi paylaşmıştım. Farkında e, olanlar olabilir. Olmayanlar da o söyleşiyi benim Twitter'imden bulabilirler. İlginç bir şöyle söyleşi olacağını düşünüyorum. Herkese iyi günler.